Hepsi Naile yüzünden mi?
Evet, aşılamış herkesi.
Evet, bu hafta grup başı Naile.
Ayla abla,
Belliydi zaten dışarı.
Elebaşı.
Elebaşı o.
bir şey konuşabilir miyim?
Tabii.
İnanın gerçekten 3 puan verseydim Naile Hanım'a haksızlık yapmış olacaktım.
Bak ben diyorum sana zincirleme.
Naile korkutmuş gözlerini.
Tabii korkutucu zincirleme.
Ben gerçekten senden çok daha iyi temizlik yaptım. Ellerimin haline bakabilirsin.
Zincirleme.
Ve ayrıca ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Bizimki ne?
Halı süpürme aparatıyla örümcek ağı alındığını ilk kez ben Ayla Hanım'da gördüm.
Evet.
Var mıydı Kadir öyle?
Evet.
Ben hiç görmedim.
Halı evet duvara tuttu ve
Mutfakta duvara tuttun abla. Halıyı süpürdüğümüz ucunu
Belki
uçla
çıkarmadan.
bilmeden yapmışımdır.
örümcek ağını aldığını ilk kez gördüm.
Evet.
Ben bu yaşıma kadar ve 10 yıldır ben bu işi yapıyorum.
Ha gör yani.
Sen daha neler öğreneceksin? O kaç yıllık tecrübeyle yapıyor onları.
Ha.
Ayrıca de ucunu çıkartıp köşeleri aldıktan sonra silmiş olduğun mutfak dolabının üzerine tuttun.
Bak bak az önce söyledikleri yetmiyor. Doluyor doluyor tekrar boşanıyor.
Ha, ben diyorum dolu
Doluyor doluyor tekrar
Çünkü
dolu.
boşanıyor.
gördüklerimi tekrar tekrar söylemek istiyorum.
Ama sen 10 senelik tecrübesin. Ben de ilk defa şey oldum yani. Olabilir.
Peki evet, şimdi sıra Neşe'ye geldi. Bakalım dün 2 veren Neşe bugün bu eve kaç puan verecek? Naile merak ediyor musun?
Evet, çok merak ediyorum. Dünkü <laughs> benim evime göre Neşe'nin de bana gereksiz ve puan verdiğini düşünüyorum.
Bunlar zincirleme.
Hak etmediğim bir puanı bana verdiğini düşünüyorum.
Peki bakalım Neşe bu eve kaç puan verecek?
Nasıl hak etmedi ya? Senin evinde hiçbir şey yoktu ki.
Ayla abla, Ayla abla, ah Ayla abla.
Ne öyle ocağımı yıktın der gibi.
<laughs>
Aa, Ayla.
Yani rakip olarak gördüğüm tek kişi sendin ama beni hayal kırıklığına uğrattın maalesef. Yani daha hijyenik yapabileceğini düşünüyordum Ayla ablanın ki sosyal tesislerde çalışıyor. Orada yemek falan da veriliyor, yeniliyor, içiliyor. Bildiğim
Yok, yemekte yokum ben.
Sadece temizlikte var.
yok musun?
Hayır yok, ben yemekte yokum.
He, temizlikte varsın. Yani daha hijyenik bekliyordum. İlk başta mutfağa söyleyeyim. Mutfağa geldiğimde tezgahın üzeri toplanmadan dolaplara girişmiş ve tezgahın üzerinde şeker, zeytinyağı vardı. Onları kaldırmadan, o tezgahı temizlemeden dolaplara girişmiş ve onun bütün kiri, yağı, pisi her şeyi şekere, zeytinyağına falan hep döküldü.
Zincirleme bunlar ha.
Hijyenik olarak baktığım zaman
Zincirleme yorum.
Zincirle kuyusu buraya gelmiş ha.
<laughs> hijyenik çalışmıyordun.
Bayağı etkilemiş.
Hijyenik çalışmıyordun. Mutfak dolaplarında yağlar biraz çıkmış. Çok değil. Tam detaylı baktığımda.
Ama çok yağlıydı.
Ama krem lekeleri duruyordu. Tam durulamamışsın Ayla abla. Fayanslar güzel olmuş. Cam güzel olmuş. Sineklik kısmına girmek istemiyorum. Belki
Hiç yapmadık.
Şimdi mutfakta 2,5-2,20 saat geç 2
çıkartılamamıştır.
Evet.
saat 20 dakika geçirdiğimiz için artık detaya girmeden çıkmamız gerekiyordu.
Ondan gelinmedi. Aynen öyle.
2 saat 20 dakika yetmedi mi detay için?
Yetmedi.
Çok fazla bir süre.
Ama çok küçük bir şeydi.
Çok, çok oyalanmış.
Çok oyalanmış bir süre.
Ama şimdi siz de yarın görürsünüz yani onu.
Mutfak küçüktü, buzdolabı senin ayağına dolanmıyordu, bulaşık makinen yoktu,
Yok yok, girilmedi.
Peki Neşe, ben senin puanını merak ediyorum.
fırının yoktu.
Direkt puanını almak istiyorum.
Aynen öyle, neyse. Bunlar hep
Evet, buyur buyur.
Salona söylemiyorsun.
bunlar.
Yok zaten söylediler.
Tamam
Ne söyleyeceğini
Tamam.
söylediler, tamam.
biliyoruz. Kutu
Tamam.
Zincirleme gidiyor.
kadar salon, dön dön aynı şeyler.
Zincirleme gidiyor.
Puanı merak ediyorum. Çünkü dün ben birkaç uyarıda bulunmuştum haftanın ilk günü olduğu için.
Hiçbirini hak etmedim yani. Evet.
Bakalım Neşe kaç puan verecek?
Hiçbirini hak etmedim.
Evet, Neşe puanını açıklıyor. Buyur Neşe.
1. Üzgün emoji.
O yanındaki çirkin ha yüzgün.
Emoji.
O da ne kız, maymun yapmışsın kız.
Üzgün emoji. <laughs> Aşk olsun.
Ne kadar kirlenmişsin öyle.
Ay, seni yapmadım.
Bir de kulak yapmış.
Seni yapmadım. Kendimi de yapmadım.
Yarına hazırlık bu. Kız bu yarına hazırlık yapmışsın sen.
Aa, aşk olsun abla.
Biri de yarına hazırlık, şempanzeyi de.
Ay biri hiç bu kadar gülmemişti.
<laughs> Bari bir de dil yapaydı şuradan.
Ay, bak ressamlığım kötüdür. Yapabildiğim kadar bir emoji hiç de bile.
Puan verişin de kötü. Neşeciğim, cidden bir mi veriyorsun?
Elini vicdanına koy, elini vicdanına koy.
Ya şimdi şöyle çok eksiklikleri vardı.
Olabilir ama yaptım yani.
Peki bir şey soracağım Ayla abla.
Ayla abla.
Hı.
Sence sana bir vermek için mi bir verdi? Yoksa iki verirsem Naile'ye haksızlık yapacağım ve Naile beni eleştirir diye mi korktu?
Aynen öyle. Naile'den çekiniyorlar.
Kesinlikle kimseyle anlaşmadım. Öyle şey olur mu? Benim özgür iradem var. Ben özgür irademle verdim puanımı.
Naile'nin yorumundan korktu galiba.
Şimdi şöyle, Naile'ye haksızlık yaptığımı tabii ki düşünüyorum. Çünkü onun mutfağında 2 tane buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi.
Ama bir tanesi silinmemişti ki dolabının. Olduğu gibi pislik içindeydi.
Naile ne düşünüyorsun? Sana haksızlık yaptığını düşünüyor Neşe.
Dolapları daha yağlıydı, daha kötüydü dolapları.
Kimin daha yağlı? Benimki daha beterdi ya.
Benim mutfak dolabımın üstü vardı ve ben yarım saat onunla uğraştım.
Ya sen de kendi boynu mutfağını şey yapıyorsun Allah'ını
Sen üzerindeki
Peki.
seversen.
örümcekleri bile almamışsın.
En azından salonu birazcık da olsa iyiydi.
Salonda ne vardı onu söyle bakayım, söyle.
İyiydi.
Elini vicdanına koşunu yaparken.
Ayla abla sen şu şeyi bile silmemişsin sobayı. Bak Türk kahvesi dökülmüş hala orada duruyor.
Ne Türk kahvesi, orada kameraman vardı.
Sus, çaktırma, daha fazla eksik buluyorlar, sus.
Ha.
Bir söyledikçe daha fazla eksik çıkıyor. <laughs> Evet Neşe'cim bir verdim. Peki diyorum. Ayla abla toplamda 7 puana ulaştın. Eline koluna sağlık.
Vallahi hiçbirini hak etmedim. Yarın onları aynı sana. 7 puan aldım ama kıskançlıktan. Kıskandıkları için onun puanı verdiler.
Birazdan sana yorum da yapacağım, puan da vereceğim.
Hı, tamam.
Yorumu burada yapmayacağım ama puan verirken yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam Kadir'im.
Evet, şimdi çekilişi yapalım mı?
Yapalım.
Peki bakalım yarınki evi kim temizleyecek? Yarın nasıl?
Kadir Bey, ben de bir vermek istiyorum.
Efendim? Veremezsin ama şu anda puan ortaya çıktı.
<laughs> Ayla ablanın suratı.
Değiştirse o değiştirdi. Ver sıfır ver tekrardan.
<laughs>
Kabul olsa inan sana vereceğim puan.
Zaten aşılamışsın. Sen önce kendini bir düzelt.
Ben kimseye aşılamadım. Onlar çocuk değiller.
Bak kendi Ayla abla
Sen kendini bir düzelt önce.
Onlar benim emeğimin karşılığını
kendi verem. Ayla abla.
Ya nerede senin emeğin Allah'ını seversen?
gördükleri için sana öyle verdiler.
Gördük senin evini be. Hiçbir şey yok ortada.
Bak bak kendi veremedi ya Neşe'ye verdirtti, gördün mü?
Onlar eski tabii.
Hayır, kesinlikle.
Neşe'ye de hiç yakıştıramadım.
Hayır abla.
Sana hiç yakıştıramadım. Vicdanla baş başa bırakıyorum seni.
Akşam git baş başa oturun siz evde.
Aynen öyle. Sana hiç yakıştıramadım.
Evet, yarınki çekilişi yapıyoruz.
Gerçekten.
Bakalım yarın inşallah geniş bir ev gelir.
İnşallah beter çıkar.
Eyvah eyvah.
Artık küçücük evlerde boğuldum.
Bu olursun da hiçbir elin bir yere gitmesin.
Evet, temizlik benim işim de haftanın ikinci gün temizliğini mavi geliyor. Bakalım kim yapacak? Oo. Yarının temizliğini Merve yapıyor. Ne kadar heyecanlandın sen öyle.
Ayla ablasından korkuyor yarına.
Merve hazır mısın?
Yok canım, kimseden korkum yok çok şükür.
Peki.
Hazırım, bomba gibi gün bizi bekliyor.
Yarın hazırsın. Nasıl bir ev çıkacak bilmiyoruz. Kirli de çıkabilir, temiz de çıkabilir, küçük de büyük de çıkabilir.
İnşallah.
Kendini hepsini hazırlamanı istiyorum. Evet, yarın temizliğimizi Merve ile yapacağız. Şimdi ben Ayla ablaya puan vermek üzere gidiyorum. Yorumumu da orada yapacağım. Görüşmek dileğiyle.
He, yorum niye yapmıyorsun Kadir? Yap. Battı balık ya gider.
Ya şimdi bütün gün senin için katıldım dedim. Benim için gelmiş programa.
Ben senin için geldim Kadir.
Yani onun için çok fazla bir yorum yapmak istemedim açıkçası.
Tamam yapma, tamam.
Ama yorumumu yapayım yine de, puan verirken yapmak istiyordum.
Yorum yap.
Şimdi Ayla ablacığım, sosyal tesiste eminim çok güzel temizlik yapıyorsundur.
Evet.
Oraya odaklanmışsındır.
Tabii.
Ama <laughs> bugün bayağı heyecanlıydın.
Kadir'im ben senin için geldim buraya. Senin için ilk defa temizledim evi.
Evet, biri benim için ilk defa başkasının evini temizliyor. Bu bana çok onur verici.
Evet ilk defa. Ha.
Ayla abla mutfakta çok heyecanlandın. Neyse, sen beni anladın.
Anladım, anladım.
Anladın, tamam, peki olsun.
Fazla yorum yapma, anladım.
<laughs> Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Evet, Ayla ablanın eline koluna sağlık. Ayla ablanın neşesi hepimize yetti bugün. Şimdi ben de Ayla ablanın yaptığı temizliğe puanımı veriyorum. Evet, Ayla ablaya puanımı verdim. Yarın temizliği Merve ile yapacağız. Bakalım yarın nasıl bir ev çıkacak, çok merak ediyorum. Ama her zaman dediğim gibi mal da yalan, mülk de yalan. Koy bir kovası da sile sile dolan. Yarın görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.